Normalde hayatta böyle bir video yapmam fakat bugün size kötü haberle geldim. Steam, Ubisoft, Xbox Store gibi bir sürü oyun platformları maalesef ki Türkiye'de belirli koşullar olmazsa kapatılacak. Biliyorsunuz ki başka uygulamalarda kapatıldı. Instagram, Roblox, Discord.
Ya siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz amına koyayım? Ebeveynler çocuklarına bakamadıkları için neden benim oyunum yasaklanıyor?
Kafanıza taş falan mı düştü?
Ah, ama spor yapabilirsiniz. Sokakta oyun oynayabilirsiniz. Parklarda gezebilirsiniz.
Spor mu?
Ulan benim yaptığım spor, taekwondo zaten yeteri kadar pahalı bir spor. Jimnastiği, baleyi ve diğer spor dalları hakkında konuşmak bile istemiyorum. Ve ayrıca bu kararlar neye göre veriliyor? PEGI denen bir şey var hu hu. Lütfen sosyal medyada OYUNUMAKARIŞMA hashtagını kullanın. En azından biraz gündeme otursun. Yoksa sırada ne var onu bilemeyiz.